Herkese merhaba arkadaşlar. Ben coğrafya öğretmeni Doğan Kızılırmak. Dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz artık pekiştirme bir ve iki testlerinde kalmıştık. Bu dersimizde de pekiştirme bir ve iki testimizi bitireceğiz arkadaşlar. Hemen ilk sorumla başlıyorum. Bir metin üzerinden verilmiş soru, birinci ve ikinci soruyu paragrafa göre çözeceğiz sevgili arkadaşlar. bir Şubat iki bin on beş tarihinde T R T Net, T R T X sayfasından yayınlanan bilgiler aşağıda özetlenmiştir diyor bize arkadaşlar. Bakalım ne denilmiş. İstanbul ve Bursa'da on altı binanın çatısının uçtuğu ve dört kişinin yaralandığı belirtilmiştir. İDO ve BUDO'nun hızlı feribot seferleri iptal edilmiştir. Ayrıca Türk Hava Yolları tarafından otuz Ocak ve iki Şubat arasında yapılacak olan yapılacak iki yüz yirmi dokuz uçuşta iptal edilmiştir. Çanakkale Gökçeada, Bozcaada feribot seferleri üç gün süreyle yapılamadığı, Bursa'da stadyum inşaatında kullanılan vincin fırtına nedeniyle Bursa-İzmir karayoluna devrildiği, vincin o anda yolda geçen ticari aracın üzerine düşmesiyle araçta bulunan bir kişinin hayatını kaybettiği belirtilmiştir. Kocaeli-Sakarya sınırında Eşme bölgesinde şiddetli rüzgar yüzünden çıkan orman yangını, orman yangınının altı saatte söndürüldüğü, Çanakkale-İzmir karayolu yolunda çökmeler olduğu belirlenmiştir. Aksaray-Adana karayolu, karayolunda şiddetli rüzgar ve toz ulaşımı etkilemiş. Zaman zaman hızlı yüz kilometreye bulan rüzgarlar karayolunda seyir halindeki araçlara zor anları yaşatmış ve görüş mesafesini düşürmüştür diyoruz arkadaşlar. Evet, bir metin verilmiş. Şiddetli, şiddetli rüzgar burada bize belirtilmiş. Parçadaki neden olabilecek rüzgar aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Tabii ki şu şekilde bir yorum yapılabilir burayla ilgili. Arkadaşlar, rüzgarlı havanın daha fazla Batı Anadolu ve Boğazlar'da etkili olduğu görülmekte metne baktığımız zaman. Batı Anadolu ve Boğazlar'da. Batı Anadolu ve Boğazlar'da daha fazla etkili olduğu durumu bu rüzgarın lodos olduğu kanısına bizi götürüyor. Bu yüzden sorumuz arkadaşlar lodos alan Bursa seçeneği oluyor diyorum. Ve hemen ikinci soruma geçiyorum. Metine bağlantılı olduğu için. İkinci soruda parçada belirtilen rüzgarın aşağıdakilerden hangisinin oluşmasına neden olduğu söylenemez. Hangisinin oluşmasına neden olduğu söylenemez demiş arkadaşlar. Hemen bakalım.
Orman yangınının etkisini ve zararlarını artırmasına, can ve mal kayıplarının yaşanmasına, deniz, hava ve karayolu ulaşımında aksamaların yaşanmasına, görüş mesafesinin azalması ve çamur yağışlarına, bitkilerin kuruması ve tarımsal zararlara demiş arkadaşlar. Evet, parçada değinil, değinil, değinilmediği gibi nemli olan lodosun bitkileri kurutması beklenemez arkadaşlar. Evet, toz olduğu için görüş mesafesi azalır. Deniz, kara, hava ve yolunda ulaşımda aksama meydana gelmişti. Vinç devrilmiş, can ve mal kayıpları ortaya çıkmıştı. Orman yangınları altı saatte söndürülebilmişti. Dolayısıyla E'ye herhangi bir şekilde ulaşamıyoruz. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı E seçeneği oluyor sevgili arkadaşlar. Şimdi hemen üçüncü sorumuza bakalım. Evet. Çanakkale'de yıllık sıcaklık sıcaklık farkı on yedi derece iken aynı enlemde yer alan Erzurum'da yıllık sıcaklık farkı otuz derece civarındadır. Buna göre faktörlerinden hangileri oluşan bu sıcaklık farklılığına neden olarak gösterilebilir demiş arkadaşlar. Evet, karasallık ve denizellik etkisi kesinlikle temelde var olan bir şey arkadaşlar, biliyorsunuz. Nemin fazla olduğu, yani denizelliğin fazla olduğu yerlerde günlük ve yıllık sıcaklık farkı az iken denizelliğin az olduğu, karasallığın arttığı yerlerde günlük ve yıllık sıcaklık farkının fazla olduğunu söyleyebiliriz demiştik sevgili arkadaşlar. Bu yüzden mutlaka bir olacak. Devam edelim. Enlem etkisi aynı enlem üzerinde arıyorlar. Enlem etkisinden bahsedemeyiz arkadaşlar. Farklı enlemler üzerinde olsa yorum belki yapılabilir ama aynı enlem üzerinde olduğu için enlem etkisinden burada bahsedilemez arkadaşlar. Devam edelim. Bakı etkisi. İkisi de aynı yarımkürede aynı alanda bulunmakta. Dolayısıyla bakı yönleri de aynı arkadaşlar. Bu da söylenemez. Dörde bakalım. Yükselti etkisi demiş. Tabii ki arkadaşlar Erzurum e, İzmir'e göre çok yüksek. E, dolayısıyla yükselti sıcaklık üzerinde etkili olur. Nem üzerinde etkili olur. Buna bağlı olarak bir ve dört olan Bursa seçeneği B, B şıkkı benim sorumun doğru cevabı olur. Yani yaklaşık aynı enlemlerde bulunan Çanakkale ve Erzurum arasında bulunan iklim farklılıkları denizellik, karasallık ve yükselti faktörleriyle açıklanabilir diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi dördüncü sorumuza geçiş yapabiliriz. Troposferde ısınma yerden yansıyan ışınlarla gerçekleşmektedir. Bundan dolayı yükseldikçe her iki yüz metrede sıcaklık bir derece düşer. Aşağıdakilerden hangisi bu duruma örnek olarak gösterilebilir demiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Sinop'ta ortalama sıcaklıkların Mersin'e göre daha düşük olması demiş arkadaşlar. Hayır, burada ikisi iki bölgede yükselti ile ilgili hemen hemen, hemen aynı değerlere sahipler. İkisi de kıyıda yer almakta. Devam. İzmir'de kış ayı sıcaklık ortalamalarının Antalya'ya göre düşük olması demiş arkadaşlar. Yükseltiyle bir bağlantı yok. Direkt enlemle ilgili diyebiliriz.
C'ye bakalım. Rize'de kış sıcaklık ortalamaları Sinop'a göre daha yüksektir. Nemlilikle alakalı arkadaşlar. Bakalım. Edirne'de kış aylarının Samsun'a göre daha sert geçmesi karasallıkla alakalı arkadaşlar. E'ye bakalım. Erzurum'da ortalama sıcaklıkların Ankara'ya göre daha düşük olması demiş. Evet. Erzurum'da ortalama sıcaklıkların Ankara'ya göre daha düşük olması, Erzurum'un daha yüksek olması ve yükseltinin sıcaklık, sıcaklığı azaltması ile ilgilidir deriz. Ve bu yüzden sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olur sevgili arkadaşlar. Hemen diğer sayfaya geçiyorum ve beşinci sorudayım. Arkadaşlar beşinci soruya baktığımızda sıcaklık dağılışı üzerinde yükseltinin önemli bir etkisi vardır. Türkiye'de bu etki kaldırıldığında, yani yükselti etkisi kaldırıldığında haritada gösterilen alanların hangisinde en fazla, hangisinde en az değişim meydana gelir? Değişimin en az meydana geleceği yer yükseltinin en az olduğu, en fazla meydana gelecek yer ise yükseltinin en fazla olduğu yer olarak karşımıza çıkar. En fazla değişim arkadaşlar bakın ülkemizin doğu bölgelerinde biliyorsunuz yükselti fazla. Dolayısıyla bir numara bölgede en fazla değişim meydana gelir. En az olduğu, en az olduğu yer ise arkadaşlar biliyorsunuz ülkemizde batı bölgelerde yükselti genel olarak az. E batıda da iki var. O zaman bir de en fazla, iki de en az şeklinde sıralanır ve burada bu durum arkadaşlar sorunun doğru cevabının A seçeneği olduğunu bizlere gösterir diyorum. Hemen sağ taraftaki yedinci soruma bakıyorum arkadaşlar. Torosların güney ve kuzey yamaçlarında güneşe bakı durumundan kaynaklanan bazı farklılıklar görülür. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun bu durum sonucunda güney yamaçlarda görülen özelliklerden biri değildir? Havanın daha sıcak olması doğru. Orman sınırlarının, sınırlarının daha yüksek olması doğru. Akarsu debilerinin daha fazla olması, bu bir dursun. Güneşlenme süresinin daha uzun olması evet. Aynı tür bitkilerde olgunlaşmanın daha kısa sürede olması evet. Arkadaşlar Torosların güney yamaçlarında akarsu debisi, debilerinin fazla olması, güneş fazla olması güneşe bakı olayı ile açıklanamaz. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı Ceyhan seçeneği C şıkkı olarak karşımıza çıkar diyorum arkadaşlar. Şimdi hemen altıncı soruma bakalım. Arkadaşlar altıncı soruya baktığımız zaman buharlaşma ile bağın nem arasında farkın artmasına bağlı olarak kuraklık şartları belirginleşir, yağış azalır. Haritada işaretli alanların hangisinde buharlaşma ile bağın nem arasındaki fark diğerlerine göre daha fazladır? Yani ne diyor arkadaşlar? Daha kuraktır diyor. Evet, ülkemizde kuraktır dediğim zaman direkt benim arkadaşlar Tuz Gölü çevresi ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin güneyi aklıma gelmekte. Tuz Gölü çevresi üç, Güneydoğu Anadolu bölgesinin güneyi arkadaşlar kaç oluyor? beş olarak karşıma çıkıyor. O zaman üç ve beş olan Denizli seçeneği benim sorumun doğru cevabı oluyor arkadaşlar. Ve sekizinci sorudayız. Pekiştirme bir testinin son sorusu arkadaşlar. Bakalım bize ne demiş? Aşağıdaki haritada Türkiye'de görülen iklim tipleri renklendirilerek verilmiştir.
Step iklimi, Akdeniz iklimi, karasal iklim e, gibi iklim türleri var. Sadece bu haritaya bakılarak Türkiye iklimi ile ilgili yargılardan hangisine ulaşılamaz demiş arkadaşlar. Bakalım. İç kesimler, iç kesimlerin tamamında step iklimi görülmektedir demiş arkadaşlar. İç kesimlerin tamamında step iklimi görülmektedir. Yani tamamında değil açıkçası. Devam edelim. Ee, hemen bakalım. Akdeniz iklimi, Akdeniz iklimi sadece Marmara, Ege ve Akdeniz kıyılarında görülmektedir. Doğru, genel olarak bu şekilde sıralanabilir. Karadeniz kıyılarında, daha doğrusu Karadeniz iklimi e, kuzey kıyı kuşağında yerleşik göstermektedir. Doğru. Hemen bakıyorum. Kuzeydoğu Anadolu'da karasallık daha belirgindir. Evet, şiddetli karasal, yani sert karasal vardır. Akdeniz'in etkili etki alanı Ege kıyılarında genişlemektedir. Doğru. Arkadaşlar, Güneydoğu Anadolu'nun batı kesimlerinde Akdeniz iklimi etkilidir. Ayrıca iç kesimde yer alan Kuzeydoğu Anadolu'da step değil karasal, Güneydoğu Anadolu'da ise step değil Akdeniz iklimi görülür. Bu yüzden e, birinci öncüle ulaşılamıyor arkadaşlar. Baktığımız zaman sorumuzun doğru cevabı da buna bağlı olarak A seçeneği oluyor sevgili gençler.